Bir davet vardı işitenlere, davet eden öyle güzel, dava edileni kıldı güzel. İşiten güzel, bu yolda yürüyen güzel, şahitliğini selam edinen başka güzel. Şahitler ölümsüzdür yazıldı hakkaniyetle, o güzellik böyle miras oldu gönülden kalbe.
Böyle miras oldu gönülden kalbe. Tevazu köprüleriyle.
Dünyanın en büyük, önemli ve güzel şehirlerinden biri olan İstanbul, tarih boyunca coğrafi konumu ve doğal güzellikleri dolayısıyla 1453'teki fethinden önce tam 28 kez kuşatıldı. Ama olmadı. O müjde 29 Mayıs 1453'te Fatih Sultan Mehmet'e nasip oldu. Bugün İstanbul'un fethinin 568. yıl dönümü.
İstanbul'un fethi sadece bir şehre hakim olmaktan ibaret değildir.
Bu fetih Peygamber Efendimizin müjdesi, ashab-ı kiramın arzusu.
Ebu Eyyub el-Ensari'nin hayali.
Ve ecdadımızın sevdasıdır. Bu fetih çağ kapatıp çağ açan yeni bir altın dönemin başlangıcıdır. Bu fetih Mekke, Medine ve Kudüs'ü İstanbul'a kardeş kılan bir zaferdir.
Fatih Sultan Mehmet ya ben İstanbul'u alırım ya İstanbul beni diyerek çıktı sefere. 29 Mayıs Salı saat 3'te Sultan II. Mehmet, Saint Romanus ve çevresindeki surların karşısına genel hücum emrini verdi. Orta Çağ'ın en güçlü kara ve deniz kaleleri, Fatih Sultan Mehmet'in kuşatma teknikleri, ateşli silahları ve düzenli asker gücü karşısında yenilmişti. Fatih Sultan Mehmet'in ismi şanlı bir zaferle tarihe kazındı. İstanbul 29 Mayıs 1453'te İslam topraklarına eklendi.
Ey şehirlerin en güzelini, en büyük şerefle vatan yapan Fatihan! Sanma iner diktiğin o şeref vatanın semalarından.
Bir şahiyle surlar delindi. Bir yiğitle burçlar şenlendi. Bir fatihle ümmet kükredi. Bir fetihle dünya değişti. İstanbul'un fethinin 568. yıl dönümü kutlu olsun.